Doktorum, canım doktorum, derdime bir deva çare diyenler varsa ekran karşısından sakın ayrılmasın. Çünkü çok güzel ve önemli bilgiler alacağız doktorumuzdan. Ben Semra Güzel.
Ve ben Doktor Alper Şişmanoğlu. Bugün, bugün de hayata dair her, her şeyle sizi selamlıyor ve programımıza başlıyoruz. Ne güzel söyledin Semra Hanım. Bizi çocuklar da izliyor. Belki bizim renkli konuklarımızdan ve konularımızdan hayatlarına dair bir şeyler katacağız burada onlara. Burada bütün çocukları selamlıyorum, kucaklıyorum. Özellikle de on üç yaşındaki kızım Yağmur'u ve on bir yaşındaki kızımı Nil'i kucak dolu sevgilerimi iletiyorum. Onlar benim aşkitolarım. Onları çok seviyorum.
<laughs>
Burada söylemek istedim.
Selamlarımızı gönderiyoruz tüm çocuklara, sizin kızlarınızın nezdinde. Şimdi doktorum yine her zamanki gibi çok sorular alıyoruz. Hemen ben başlamadan numaramızı da veriyorum. sıfır beş yüz otuz üç dokuz yüz altmış yedi elli dört yetmiş dokuz ekranda da geçecektir mutlaka. Oradan ulaşabilir, sorularınızı iletebilirsiniz. Şimdi dedik ki biz işte çocuk sahibi olmak isteyenlere mutlaka bir kontrol, daha sonra tedavi süreci olmalı. Şimdi çok duyuyoruz biz, kadınlarda kistler oluşuyor doktorum. O kistler çocuk oluşumuna engel midir?
Evet, kistler çok korkutuyor aslında kadınları ama aslında kistler çok korkutucu değiller. Çünkü kist dediğimiz bir şey aslında sıvı dolu keseciktir. Yani bir yumurta da bir kisttir aslında ama biz kist dediğimiz zaman hastalarımız çok büyük bir şey zannediyorlar. Çok kötü bir durum zannediyorlar.
Evet.
Evet, çocuk sahibi olmaları için bazı kistler bir takım sorunlar yaratıyor ama çoğunlukla hiçbirinin bir derdi yok aslında. Çoğunluğu fizyolojik kistler dediğimiz bizim basit kistlerdir. Bazıları çikolata kisti dediğimiz içi çikolata, erimiş çikolata gibi içi dolu kistler.
Hmm.
Onların boyutuna göre evet oradan alıyor.
Adını oradan mı alıyor?
Onlar ameliyat sırasında e, çıkarttığımız zaman aynen erimiş çikolata gibi bir içerik çıkıyor onlardan. Bunlar evet yumurta rezervini azaltabiliyor, kal- kaliteyi azaltabiliyor, tüplerin tıkanmasına sebep olabiliyor ama genellikle kistler iyi huyludur, e, bir sorun yaratmazlar. E, polikistik over dediğimiz bir de bir hastalık var. Onu da çok sorar hastalarımız. Adet düzensizliği yapar, tüylenme, sivilcelenme e, kadınların ortak sorunlarından biridir.
Hmm. Evet.
Bunlarda yumurtlama bozukluğu oluşuyor. Evet, bu kistlerde birikmiş kistler yumurtalı o kadar çok kist var gibi görünüyor. O yüzden adını polikistik yumurtalık demişler.
Hı hı.
Ama bunların da çok basit tedavileri var ve çocuk olmaları e, zorlaştıracak bir durum yok. Sadece uzman bir doktora başvursunlar ve onlar bunu çözecektir zaten.
Yani eğer e, kontrole gittiler, eyvah kistim var diyenler korkmasın. Bunlar tedavi edilecek, e, çözülebilecek, derde deva olabilecek durumlar.
Kesinlikle sadece doktoruna nasıl bir kistim var diye sorsunlar. O da zaten iki cümleyle anlatınca onlar da çok rahatlayacaklardır bu konuda.
Tamam, yine geldik şimdi. Hep kadınlar, hep kadınlar. Kadınların kisti var, yumurtalıklarında sorun var. İşte çocuk olduğu zaman acaba e, işte kadınlar ne, ne, neler var kontrol edilmeli. Hayır.
Böyle bir durumda hem kadında hem erkekte sorunlar olabiliyor. Evet, erkeklerde sorunlar olabiliyor mu? Olursa ne yapılır?
Tabii ki olabiliyor. Ee, kadında yüzde elli ise aslında erkeklerde de yüzde ellidir. Yani hem kadında hem erkekte de bazen olabiliyor ama erkeklerde de sorunlar çok çıkıyor. Artık erkeklerimiz de bilinçli ve bende de bir sorun olabilir diye bize başvuruyorlar, doktorlara başvuruyorlar. Ne olabilir? Tabii ki fonksiyonel bir takım sıkıntıları olabilir e, ilişki e, sırasında.
Hı hı.
Sperm dediğimiz bir sıvının içinde bulunan minik hücreler, sperm hücreleri zaten döllenmeyi yapan bunlar. Bunların sayısında azalma olabilir. Hareketlerinde azalma olabilir. E, çünkü sperm sonuçta yumurtaya ulaşması lazım. E, o yüzden iyi hareketli olmaları gerekiyor. Bir de morfoloji dediğimiz spermin görüntüsü açısından en azından dölleyecek bir görüntüsü kapasitesi var mı diye onları e, tartıyoruz. Bunlar da bozukluklarda bir takım ilaçlı tedavileri olabiliyor. Aşılama yapabiliyoruz veya çok düşük durumlarda tüp bebek gerekiyor bu tür hastalarda.
Hı hı.
Bir özel grup hastamız da var. Bunlarda hiç sperm hücresi olmuyor. Buna azoospermi deniyor. Ee, bu tür hastalarda da yine yumurtalıklarda, erkeklerdeki yumurtalık yani testislerden yapılan mikroskop altındaki e, ameliyatla hücreler alınıyor. Bulunan hücrelerle de tüp bebek uygulanıyor ve bu hastalarda yüzde elli altmış oranında e, çocuklarına kavuşuyorlar.